Arkadaşlar selamlar, iyi çalışmalar. Soru üç D'nin A Y T mat denemesinden. Soruda demiş ki gerçel sayılar kümesinde bu işlem A bir tam sayı olmak üzere A asal sayı ise x kare eksi A, A asal sayı değilse bir eksi A bölü x şeklinde tanımlanıyor. Bu işlem eşitsizliğinde eşitsizliğini sağlayan yedi farklı tam sayı olduğuna göre n aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar üçgen içinde beş vermiş. beş asal sayı olduğu için burayı kullanacağız. Ne diyordu? X kare eksi içindeki sayı. Eksi beş. Burası tamam. Sonra burada da üçgen içinde n var. Biz n'in şimdi kaç olduğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bu ikisini de deneyip hangisinde e, doğru çıkıyorsa ona göre yapabiliriz. Ama şimdi burada şıkları kullanmayacağız diye bir zorunluluk var mı? Yok. Şıklarda ne vermiş? E, bize n hangisi olabilir diyordu ya. N'i ne vermiş? Hiçbiri asal sayı değil. Yani dört de asal sayı değil, altı da değil, sekiz de değil, on da değil, on iki de değil. O yüzden biz n'i nereye koyacağız? Buraya koyacağız. Yani n asal sayı değilse. Ne olacak? bir eksi n bölü x. Sonra burayı da payda eşitlersek x kare eksi beş. Sonra buradan ne geliyor? X eksi n bölü x. Küçüktür sıfır diyor. Ve bu eşitsizliği de yedi farklı tam sayı sağlıyormuş. Şimdi arkadaşlar eşitsizlik sorularında ne yapıyorduk? Köklerini bulup tabloya geçiriyorduk. Şimdi buradan ne geliyor? X kare eşittir beş, x kare e, x eksi beş eksi kök beş ya da artı kök beş geliyor. Sonra buradan ne geliyor? Paydadan bir sıfır kökü geliyor. Yukarıdan da n kökü geliyor. X eşittir n. Şimdi bunları tabloya yerleştireceğiz. dört tane kök var. En küçük kök eksi kök beş. Sonra sıfır geliyor. Sonra da arkadaşlar şimdi bir yanda kök beş var. Kök beşin yaklaşık değeri nasıl buluruz? Kök dört iki olduğu için ikiden büyük. Kök dokuzda üç olduğu için üçten küçük. Yaklaşık böyle iki virgül iki yani ikiye yakın olan bir sayı. Ve şıklarda da n'i en küçük dört vermiş. dört iki virgül ikiden büyük olduğu için n'i buraya koyacağız. Buraya koymak zorundayız. Sonra burası da artı kök beş. Şimdi sağ tarafa n'den yani dörtten büyük değerler vereceğimiz için n'den büyük bir değerden n'i çıkarırsak burası artı olur. N de pozitif olduğu için burası da artı. Artı bölü artıdan artı. Sonra n kök beşten büyük olduğu için karesini aldığımızda beşten büyük gelecek. Burası da artı olacak. Yani artı çarpı artıdan artı ile başlayacağız. Hepsi tek katlı kök olduğu için artı eksi artı diye gidecek ve hiçbirinde dahillik yok. Çünkü dahil değil diyor. Artı eksi artı eksi artı.
Sonra bizden küçük sıfırı istediği için şu aralıkla şu aralığı alacağız. Kök beşe yaklaşık iki virgül iki demiştik. Burası eksi kök beş olduğu için eksi iki virgül iki. Ve sıfır aralığı. Burada hangi tam sayılar var? Çünkü bize tam sayı diyor. Eksi iki ve eksi bir tam sayıları var. Sonra bu aralıkta da iki virgül iki olduğu için no, ne olacak? Neyle başlayacak? üç ile başlayacak. dört, beş, altı, yedi diye gidecek. Kaç tane tam sayı demiştik? yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane tam sayı. Şimdi burada n'in kaç olması lazım? N'in sekiz olması lazım ki sekize kadar gelsin. sekiz de dahil değil. yedi de dursun ve yedi tane tam sayı değeri alsın. dokuz olamaz çünkü dokuz olsa sekizi de alırdık. Bu sefer sekiz tane tam sayı olurdu. Yani burada n'i kaç alacağız? sekiz almamız lazım. Bize n hangisi olabilir diyor. sekiz olması lazım. O yüzden cevap C şıkkı.